Bizim gücüyle.
Gümüşhane Belediye Başkan adayımız, memleket adamımız Vedat Soner Başer'i, Gümüşhane İl Genel Meclis Üyesi adaylarımız İsmail Şeker, Hasan Çiçek, Temel Ağaç ve Arif Coşkun'u, Gümüşhane Belediye Meclis Üyesi adaylarımız Hamza Bayrak, Şevki Aşkın, Mustafa Köprülü, Orhan Aslan, Abdullah Çimen, Recep Gök, Hamza Karabulut, Hatice Işık Gürçınar, Ömer Coşkun, Davut Saban, Halil Şener, Sıla Demirel, Murat Türk'üm Zengin, Nurdan Saran ve Uğur Bayır'ı sahneye davet ediyorum.
Hizmet için Vedat Soner geliyor. Geliyor. Hizmet için Vedat Soner geliyor. Asya'nın Öztürk kanı, özlü sözlü insanı, hizmet içindir adı, haydi halkıma haydi. Asya'nın Öztürk kanı, özlü sözlü insanı, hizmet içindir adı, haydi halkıma haydi. Gönülleri hoş etmeye, hizmet için millete, içimizden birine, oylar Vedat Başer'e, oylar Soner Başer'e. Gönülleri hoş etmeye, hizmet için millete, içimizden birine, oylar Vedat Başer'e, oylar Soner Başer'e.
Şu anda söz memleket adamına.
Memlekettir sevdası, adalettir kavgası, halkına tek amacı, geleceğin başkanı. Memlekettir sevdası, adalettir kavgası, halkına tek amacı, geleceğin başkanı. Vedat Soner başkanımız, bayrak bizim şanımız.
Bismillahirrahmanirrahim. Çok kıymetli başkanım, Bozkurt bakışlı Sayın Milletvekilim, çok kıymetli ilçe başkanları, il ocak, ilçe ocak başkanları, keçap başkanı, kadın kolları, sendikalarımızın temsilcileri, sayın başkanları, hanımefendiler, beyefendiler, sevgili gençler, güzel çocuklar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Çok güzel ve muhteşemsiniz.
Gençlerden bahsettik. Biliyorum, Türkiye'mizin çeşitli yörelerinden geldiler. Ağrı'dan Ahmet-i Haniye olup geldiler. Diyarbakır'dan Diyap Ağa olup geldiler. Antep'ten Şahin Bey, Maraş'tan Sütçü İmam olup geldiniz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İzmir'de Hasan Tahsin'diniz. Erzurum'da Nene Hatun, Eskişehir'de Kara Fatma, Giresun'da Topal Osman, Tabutluklarda Alparslan Türkeş olup geldiniz. Ankara'da, Balgat'ta, Kutlu Ocağımızda Türkmen Bey'i, Türkmen bakışlı Doktor Devlet Bahçeli olup geldiniz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Çanakkale'de, Sakarya'da, Dumlupınar'da kurtuluş ateşini yakan, İzmir'de Yunan'ı denize döken Gazi Mustafa Kemal olup geldiniz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sizlerle gurur duyuyorum. Sizleri çok seviyorum. Değerli arkadaşlar, partimizin 55. yılı bu yıl kuruluşunun. Ne tesadüf ki ben de 55 gündür ağır bir seçim kampanyası yürütüyorum. Buradan bütün teşkilatlarıma çok çok teşekkür ediyor, şükranlarımı sunuyorum. Onların sayesinde ve hele hele gönüllülerimizin, gizli kahramanlarımızın sayesinde bu ağır kampanyayı beraber sırtlandık götürüyoruz. Allah nasip ederse 31 Mart'ta da bu kampanyanın sonunda zafere sizlerin sayesinde inşallah ulaşacağız. Ben buna canı gönülden inanıyorum. Bu salonu gördükten sonra artık hiçbir şüphem yok. Bu salonu gören herkes buna emin olun çok inanıyor. Değerli dava arkadaşlarım, değerli kardeşlerim, söyledim ya, ağır bir kampanya yürütüyoruz. Ya başkaları ne yapıyor? Devletin imkanlarını, belediyenin imkanlarını acımasız bir şekilde kullanıyorlar. Sanki 10 yıldır bu şehri onlar yönetmiyor. Sanki bu şehir Sayın Başkanı ve ekibini hiç tanımıyor.
Öyle pankartlar asıyor, öyle harcamalar yapıyor ki akla zarar işler yapıyor. Ben kendisine de buradan bir kez daha sesleniyorum. Diyorum ki Sayın Başkan, bak sen 10 yıldır şehri yönetiyorsun. Bu şehir seni tanıdı. Bu kadar yoğun bir kampanya yapmana gerek var mı? Kullandığın imkanları bilmiyoruz. Belediyenin midir, değil midir? Ama görüyoruz. Arabalar belediyenin, çantalar belediyenin. Dolayısıyla değerli arkadaşlar, ben belediye başkanı seçilirsem inşallah 5 yılın sonunda kampanya bile yapmayacağım, kampanya bile yapmayacağım. Yine ben belediye başkanı seçilirsem o kampanyada harcanan paralar var ya, o paralar az önce Türkiye'nin çeşitli yerlerinden buraya gelen öğrenci kardeşlerimi saydım ya, onlara burs olarak gidecek, burs, burs, bu memleket adamsız olsun. Çok kıymetli dava arkadaşlarım. Görüyorlar, sizi görüyorlar, sizden endişe ediyorlar. Geldiğinizi, gümbür gümbür geldiğinizi hissediyorlar. Bunun için çeşitli kara propagandalara girdiler. Çeşitli bel altı vuruşları yapmaya çalışıyorlar. Geçenlerde bir gazetede benim için bir takım iddialarda bulundu. Güya ben demişim ki bu Gümşaş'ta şudur oldu buldu, iddiasını ispatlamazsam müfteriymişim. Ya başkan sen nerede yaşıyorsun Allah aşkına? Sokakta adım atamıyoruz, Gümşaşçılar önümüzü kesiyor. Önümüzü kesiyor. Bu insanlar yalan mı söylüyor? Yapamadın, yapmadın, beceremedin. Elin attığın her işi berbat ettin. Yapabildiğin bir proje var mı? Yok. En son Gümüşhane Spor'a takıldın. Onu da kümenin eşiğine getirdin, bal ligine düşecek. Çok sevdiğim, değer verdiğim bir Gümüşhaneli iş adamımız bu takımı şampiyon yapmıştı, şampiyon. Sen belediye imkanı kullanmadan yapmıştı. Bu vizyon meselesi, bu yönetim tarzı meselesi. Söylüyor şu kadar para harcadı. Biz de biliyoruz, doğru harcadı. Ama para harcamakla bu iş olmuyor. İşte çarçur ediyorsun. Biz bunu anlatmaya çalışıyoruz. Beceremiyorsun.
Dolayısıyla değerli arkadaşlar, artık Gümüşhane'de bir değişim şart. Belediyenin üzerinde ölü toprağı var. Kimin eli kimin cebinde belli değil. Belediyenin kurumsal yapısı bozulmuş, hiyerarşik yapı darmadağın olmuştur. Artık müdürün şefe, şefin işçiye, memura sözü geçmez hale gelmiştir. Bu şekilde bu şehir artık yönetilemez. Mutlaka ve mutlaka bu bir değişim şarttır. Bu değişimi inşallah 31 Mart'ta sizlerin desteğiyle, sizlerin gayretiyle Milliyetçi Hareket Partisi değiştirecek, siz değiştireceksiniz. Mührü bir kez daha üç hilali o bayrağı Kuşakaya'ya asacaksınız. Diyorlar ki yok onlar gelirse belediyede çalışan şu kadar işçiyi bu kadar bilmem neyi işten atacaklar. Yahu memleket adama bu yakışır mı? Kaç sefer söyledik. Kaç sefer söyledik. Bizi başkalarıyla kendinizle karıştırmayın. Bizim ağzımızdan söz bir kere çıkar, o da tam çıkar. Ne söyledik? Dedik ki işini yapan, evine helal ekmek götüren, sorumluluğunu bilen herkesi mesai arkadaşı olarak görüyoruz dedik. Onlar bizim mesai arkadaşlarımız olacak dedik. İşinden kaçan, işini kaytaran, gölgeye giden kim olursa olsun bana dost olamaz dedik. Ya niye bizim bunlar söylediklerimize cevap vermiyorsunuz da kendiniz bir şeyler uyduruyorsunuz? Sonra bizim geleneğimizde, Gümüşhane'nin kadim kültüründe ve bizim partimizin tüzüğünde ve yönteminde ve benim şahsımda insan ayrımı var mı? Hele hele Gümüşhaneli Gümüşhane'de yaşayan ayrımı var mı? Bizler kim olursa olsun, hangi siyasi partiye ait olursa olsun, hangi yörede, hangi derede hayat mücadelesini veriyor olursa olsun, Gümüşhane'nin bütün değerlerini, bütün insanlarını aynı şekilde sımsıkı kucaklıyoruz. Asla ve asla insan ayrımı yapmıyoruz. Ya sonra ben sağlıkçıyım. Ercan Başkan, sağlıkçıyım ben. Biz baktığımız zaman hasta diye görürüz. Başka bakış açımız yoktur. Hastanın teni, rengi falan bizi ilgilendirmez. Biz aynı bakış açısını inşallah senin huzurunu bozduğun bu şehre de getireceğiz. İnşallah bu şehirde tekrardan barış rüzgarları, kardeşlik rüzgarları estireceğiz. Değerli dava arkadaşlarım, bize inanın ve bize güvenin. İftira atıyor dediler, şimdi ben belgeler göstereceğim.
Kendi kitapçığını getirdim. 2019'da 2023 hedefleri diye yayınladığı, boy boy dağıttığı kitapçığı getirdim. Oradan şimdi size okuyacağım değerli arkadaşlar. Bakın kitapçık burada. Basın görüyor mu? Şöyle tutayım. Esas olan gönüllere girmektir diye başlamış. Bakın bu ne yazıyor? Marka Kent Gümüşhane için projelerimiz Ercan Çimen. Tarih 2019. Alıyor mu? Alıyor değil mi? Şimdi buradan okuyorum. Belediye Özel Tıp Merkezi. Vaat. 5 yılda bitirecek. Belediye Özel Tıp Merkezi. Böyle bir şey var mı? Duydunuz mu? Süleymaniye Kayak Merkezi. Oo, yılan hikayesi 30 yıldır. Anlat anlat. Ya sermayesi de bitmiyor bu kayak merkezinin. Adrenalin Parkı, adrenalin. Ya bir söyledim adrenalin mi yükseliyor birilerine? Yok işte. Yok. Var mı? Yok. Harikalar Kütüphanesi. Keşke olsaydı. O kadar okumaya ihtiyacımız var ki. Var mı? Harikalar Kütüphanesi var mı? Şehir meydanı. Baktığın zaman çok güzel gözüküyor. Çok güzel ve kağıt üzerinde iyi. Güzel. Var mı? Yok. Tünel surları sosyal alanı. Tünel sur yapılmış bir memlekete sur. Tünelleri de var altından. Yani Diyarbakır surları gibi, İstanbul surları gibi. Ya surlara kağıt üzerine bakınca Fatih fethedemeyeceği gibi gözüküyor ama ortada bir şey yok. Ya anlat anlat bitmez. Bundan da çok göstermeyeyim. 41 tane proje var burada. Hele en sonunki var. O kafama çok takılmıştı. Ve çok gündemde olan bir şey. 900 konut, 900. Ne hatırlatıyor size bu 900 konut? Neyi hatırlatıyor? Gümsaş Yaşam Evlerini değil mi? Bir şey söyleyeyim mi ben bu konuda? Bu Gümsaş Yaşam Evleri konusunda bir şey söyleyeyim mi? Söylemeyin. Zaten herkes biliyor. Ama şunu söyleyeyim. İl başkanım burada, sayın vekilim burada. O sorunu biz beraberce inşallah Gümüşhane'nin gündeminden kaldıracağız. Onu biz yapacağız. Bu projeleri yapamayanlar neleri yaptık diye insanlar anlatmaya çalışıyor, algı yaratmaya çalışıyor. Devletin yaptığı projeleri. Karakol Köprüsü'nü vakıflar yaptı, başkan belediye yapmış gibi anlatıyor. Dere ıslahını kendisi yapmış gibi gösteriyor, DSİ yaptı.
İçme suyunu barajı DSİ yapıyor, kendisi yapmış gibi gösteriyor. Şehrimizin içinden geçen ana yol dediğimiz yer var ya, orası da karayollarının. Karayolları asfalt döküyordu bu yazın. Tatlı aldı götürdü, ikram etti, güzel etti yani. Çalışana tatlı ikram edilir, hoş bir davranış. Kendi yaptığını anlatırken karayollarının arabalarının da arkada amblemleri çıktı değerli arkadaşlar, farkındasınız değil mi? Kendi söz verip de yapamadıklarını devletin yaptıklarıyla örtbas etmeye çalışıyor. Neredeyse Zikana Tüneli'ni kabulleşecekti. Allah'tan orayı Sayın Cumhurbaşkanımız açtı. Son dönemim diye önüne gelene iş sözü veriyor. Verdiği iş sözleri 2000-3000'i geçmiş diyoruz. Doğru mu değil mi bilmiyorum, söylenti bu. Yövmiyeli olarak işe alıp seçim sattımı halinde çalıştırdıkları yüzü geçmiş, vatandaş zannediyor işe girdim, bunlar doğru değil. Dolayısıyla değerli arkadaşlar, bu kardeşiniz 10 yıldır ara verilen, yapılamayan hizmetleri inşallah belediyeye geldiğinde bir yıl içinde belediyenin bütçesini disiplinize edip, bütçe demişken burada noktayı koyuyorum, yine bir söz söyledim. Biz dedik ki Türkiye'nin en borçlu belediyelerinden biri Gümüşhane Belediyesi. Sayın Başkan cevap verdi. Dedi ki borcu olmayan tek belediye. Borcu olmayan tek belediye. Ya başkan mı diyor bunu, başkanın adına birileri mi yazıyor onu da bilmiyorum. Hani Ercan Başkan'a da çok yüklenmek istemiyorum. Bazen galiba haber olmadan birileri bir şeyler yapıyor, ağzı o yapmış gibi gösteriyor. Ya borcun yoksa emekli olan personelin ikramiyesini niye ödemiyorsun? Borcunuz yoksa Gümsaş'a gelen icraları niye ödemiyorsun? Borcunuz yoksa icralık arabaları otoparklardan niye çıkartmıyorsun? Borcun yoksa esnafa borcunu niye ödemiyorsun? Yani bu konuda da Ercan Başkan çıkıp doğru düzgün bizleri bilgilendirmesi lazım. Ve yine bir söz söyledi. Dedi ki o bilmiyor benim için dedi. Sayın Başer bilmiyor dedi. Gitsin benim müdürlerimden öğrensin, anlatır onları dedi ona. Doğrusunu bilir. Biz devlet ciddiyetimiz vardır. Şehre talip olan bir adamdan da devlet ciddiyeti bekliyormuş. Doğru. Ben de bekliyorum. Doğru. Ama ben buradan bir çağrıda bulunuyorum. Bütün müdürlerini al gel. Ne kadar teknik adamın varsa al gel. Bir televizyon programına çıkalım, halkın önüne çıkalım. Ben tek başıma geleceğim. Tartışmaya, konuşmaya var mısın? Buradan davet ediyorum.
Bu şehrin bütün sorunlarını tartışmaya hazır mısınız? Gelmeyeceksiniz. Her zaman olduğu gibi milletin karşısına çıkmayacaksınız. Ama inşallah bizler bu belediyeyi vatandaşımızın desteğiyle ayırmadan, ayrıştırmadan inşallah 31 Mart'ta belediyeyi temiz bir belediye yapmak için hiçbir dedikoduya, hiçbir algıya, hiçbir negatif olaya mahal vermeden yönetmek için geliyoruz. Şehrimize kardeşliği, barışı getireceğiz. Kötü dil kullanmayacağız. Asla kimseyi öteleştirmeyeceğiz. Herkesi kucaklayacağız. Belediyeyi herkese açacağız. Belediyenin makamına gitmek için kurulan o 4-5 kapıyı gelir gelmez ortadan kaldıracağız. Belediyeye gelecek vatandaş niçin birkaç kapıdan geçsin? Böyle şey olur mu? Gümüşhane'ye yakışır mı? Değerli arkadaşlar, bize inanın. Sevgili Gümüşhaneliler, bizi destekleyin. Bizim dilimizde barış var, kalbimizde hak, kalbimizde merhamet var. Yüreğimiz pıt pıt atıyor ama heyecanımız yüksek. Ve işimiz var, acelemiz var. Gariban yetim kuraba bizi bekliyor, bizi bekliyor, sizi bekliyor. Hazır mısınız? Bu hazırlığı ben görüyorum. Dolayısıyla çok şey söylenecek ama salon sıcak, çok çok kalabalık. Sözlerimi burada sonlandırmak istiyorum. Hepinize tek tek çok çok teşekkür ediyorum. Hepinize şükranlarımı sunuyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun. Ne mutlu Gümüşhaneliyim ve Gümüşhane'de yaşayanım diyene. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Hizmet için Vedat Soner geliyor. Geliyor, geliyor. Hizmet için Vedat Soner geliyor.
Gümüşhane Belediye Başkan adayımız Vedat Soner Başer. Gümüşhane İl Genel Meclis Üyesi adaylarımız İsmail Şeker, Hasan Çiçek, Temel Ağaç ve Harun Coşkun.
Aslanın Öztürk kanı, özlü sözlü insanı, hizmet için bir